Aa, beni bu saatte kim arıyor ya? Ne güzel yatağımda uyuyordum ya. Of, kim arıyor yine beni bu saatte ya? Aa, bakalım şöyle bir kim arıyor acaba? Aa, bir dakika, bu küçük kız kim ya? Bu ne ya? Allah Allah, bu küçük kız beni niye arıyor ki? Bu küçük kızın ismi... Aa, göremiyorum ki ya. Ya ne güzel yatağımda yatıyordum ya. Bu küçük kız beni neden arıyor? Allah Allah, bakalım kim arıyor ya? Bakalım. Aa, Nastya mı? Ah, gözlerime inanmıyorum. Nastya. Arkadaşlar Nastya, bu küçük kız beni arıyor gördüğünüz gibi. Aa, ne yapacağım ki ya? Ben en son bunu drone ile gerçek hayatta yakalamıştım. Aa, yoksa o yüzden mi beni arıyor bilmiyorum ki. Neyse, açmayacağım telefonunu ya. Beni bu saatte arıyor. Of ya, ne güzel uyuyordum. Şimdi tekrardan yatacağım. Umarım bu küçük kız Nastya bir daha beni aramaz. Aa, aa, yine bu küçük kız mı beni arıyor ya? Ne oluyor? Ah, yine bu küçük kız arıyorsa var ya, bu sefer onun işini bitireceğim, yeter artık. Durmadan beni arayıp durma küçük kız. Oh, yine Nastya beni arıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne istiyor bu sefer bizden bu Nastya ya? Açmaktan başka hiçbir çarem kalmadı. Bakın Nastya, bu küçük kız beni arıyor. Bakalım bizden ne istiyormuş ya? Hmm, bir açayım da bir konuşayım şununla. Ne istiyorsun benden küçük kız Nastya? Neden beni durmadan arıyorsun? Heh, arkadaşlar artık dayanamıyorum. Açacağım telefonunu. Ve açtım. Evet. Heh. Alo küçük kız Nastya. Ne istiyorsun benden? Neden beni durmadan arıyorsun?
<laughs> Sonunda telefonumu açtın Onur. Evet, ben küçük kız Nastya'yım.
Arkadaşlar bu gerçekten Nastya'ymış, duydunuz mu? Ben başka biri açacak biliyordum telefonu ama küçük kız Nastya var ya, o benim telefonumu açtı. Ee, arkadaşlar bu Nastya bizden ne istiyor ya? Ee, ne istiyorsun Nastya? Neden beni durmadan arıyorsun? Hem ben uyuyordum ya.
Senin uyuduğunu biliyordum. Uyan diye aradım zaten seni. Evet, ben o küçük kız Nastya'yım. Ee, Onur, sen geçen gün beni gizlice video çekmişsin değil mi?
Arkadaşlar onu gizlice geçen gün video çektik ya, o yüzden onu biliyor. Evet Nastya, ben senin gizlice video çekmiştim. Ee, ama söz bir daha senin video çekmeyeceğim, tamam mı? Ha.
Artık çok geç Onur. Benden izinsiz benim videomu çektiğin için artık başım belada. Seni her gün saat gece üçte arayacağım ve durmadan seni rahatsız edeceğim.
Arkadaşlar her gün saat gece üçte beni arayıp rahatsız edecekmiş. Nastya, o zaman ben de seni telefondan engellerim. Bir daha da beni arayamazsın.
<laughs> Engellesene. Engellesen hiçbir çare olmaz. Senin telefon numaranı bulurum ve tekrardan başka bir telefondan ararım. Ve en yakın zamanda zaten senin evine geleceğim.
Arkadaşlar senin evine geleceğim diye yakın zamanda. Arkadaşlar bizim şu güvenlik kameraları var ya, güvenlik kameralarını kurmanın vakti geldi. Güvenlik kameralarıyla Nastya'yı yakalayayım mı? Sizce hemen yorumlara yazın. Nastya gel bakalım benim evime de sana neler olacağını göstereyim.
Zaten en yakın zamanda senin evine geleceğim. Diğer YouTuber arkadaşlarından senin evinin adresini öğrendim. Artık benden kurtulamayacaksın.
Arkadaşlar bu Nastya'yı ben iyi bir kız olarak biliyordum ama Nastya gördüğünüz gibi kötü bir kız çıktı ve benim başıma bela oldu. Bakın bir telefonla neler diyor bize. Nastya ne istiyorsun benden, söyle bakalım.
Onur, Senin evinde yüz bin plaketi var değil mi? yüz bin abone oldun ya, o yüz bin plaketini bana vereceksin. Onu senden çalacağım.
Oh, arkadaşlar benim bu yüz bin plaketim var ya. Bakın bu YouTube plaketim. Bunu istiyor Nastya. Vermeyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Bakın bu yüz bin plaketi. Bakın YouTube'un göndermiş olduğu yüz bin plaketini istiyor Nastya. Hayır Nastya, sana asla onu vermeyeceğim. Ee, onu benden asla çalamayacağım.
<laughs> Sen gece uyurken evine geleceğim ve senin yüz bin plaketini çalacağım. Ve artık benim o plaket artık benim plaketim olacak. Asla benden kurtulamayacaksın.
Arkadaşlar benim yüz bin plaketimi çalacakmış. Bakın buradaki yüz bin plaketi var ya, bunu çalacakmış Nastya. Ee, sen şimdi görürsün Nastya. Kapattım arkadaşlar şimdi telefonu. Evet, Nastya'nın telefonunu yüzüne kapattım. Şimdi gelin onu drone ile yakalayalım. Evet arkadaşlar, drone'umuzu havaya kaldırdık gördüğünüz gibi ve şimdi oyun parkına geldik arkadaşlar. Ve burası gördüğünüz gibi bir oyun parkı. Şimdi oyun parkında Nastalya'yı yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım Nastya gerçekten oyun parkında gerçekten var mı yok mu? Çünkü oyun parkında biliyorsunuz ki çocuklar olur arkadaşlar. Biz de o yüzden oyun parkına geldik şu anda gördüğünüz gibi. Ve aa çocuklar gelmeye başladı bakın. Arkadaşlar çocuklar gelmeye başladı. Bakın drone'umuzu gördükleri için çok mutlu oldular şu anda. Çocuklar oyun parkına gelmeye başladı. Şimdi biz bu oyun parkında Nastalya'yı arayacağız. Bakalım gerçekten Nastalya'yı burada bulabilecek miyiz? Bence bulacağımıza yüzde yüz inanıyorum arkadaşlar. Video sonuna kadar izlemeyi mutlaka unutmayın. Nastya her an her yerden çıkabilir arkadaşlar. Ah bakın Nastya. Görüyor musunuz? Geldi. Arkadaşlar bakın Nastya geldi. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Nastya geldi. Oyun parkına geldi. Ben ne dedim size? Arkadaşlar çocuklarla oyun oynamaya geldi gördüğünüz gibi. Bakın buradaki çocuklar bize el sallıyor. Biz de onlara şöyle el sallayalım gördüğünüz gibi. Bakın biz de onlara el sallıyoruz arkadaşlar. Çocuklar oyun parkına geldi gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu oyun parkında Vlad ve Nicky de olabilir bu arada. Vlad ve Nicky'yi de bekleyeceğiz. Vlad ve Nicky olabilir. Nastya olabilir. Ama en önemlisi Nastya arkadaşlar. Nastalya'yı size göstermeye çalışacağım. Evet bakın oyun parkına geldik. Burada arkadaşlar salıncak var, kaydırak var, her şey var. Bakın oyun parkına geldik. Bakalım Nastya kaydıraktan falan kayacak mı? Aa bakın Nastya ve arkadaşları görüyor musunuz? Arkadaşlar Nastya ve arkadaşları şu an aşağıda görüyor musunuz? Aa, o kav- bir dakika kavga ediyorlar. Ne oldu ya, kavga ediyorlar bunlar. Oh arkadaşlar kavga etti bunlar. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bunlar kavga etmeye başladı bir anda. Ne oluyor arkadaşlar? Bunlar kavga etmeye başladı. Nastya ve arkadaşları kavga ediyor. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. An nereye gittiler? Kayboldular arkadaşlar bir de şu anda görüyor musunuz? Arıyorum arıyorum hiçbir yerde yoklar. Nereye gittiniz? Nastya burada mısın? Arkadaşlar nereye gittiler bunlar ya? Nastya burada bir yerde ama nereye gitti şu an bulamıyorum. Nastya neredesin?
Arkadaşlar yok. Oyun parkını terk edip gittiler. En son kavga ettiler, gördünüz mü? Arkadaşlarıyla kavga etti Nastya. Bir daha bekleyeceğim. Şöyle bir daha belki buraya gelebilir arkadaşlar Nastya. Kaydıraktan falan kaymak ister. Belki kaydıraktan falan da kaymıyor. Bekliyoruz arkadaşlar ama şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi Nastya ve arkadaşları yok şu anda. Sanırım oyun parkını terk edip gittiler. Bakın şu an kaydırağın başında bekliyorum ama yok. Bakın burada da salıncak var gördüğünüz gibi. Salıncağın altında bekliyorum Nastalya'yı. Salıncakta da yok arkadaşlar. Nereye gitti bu ya? Bir yere saklandı da nereye saklandı bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir yere saklandı da bu Nastya. Nastya neredesin? Çık dışarı. Burada mısın? Arkadaşlar saklandı bir yere bu Nastya ya. Nastya neredesin? Arkadaşlar o Nastalya'yı var ya yakalayacağım ya. Onu bir göreyim var ya. Onu bir göreyim var ya, göstereceğim size. Nastya neredesin? Sağıma soluma her tarafıma bakıyorum, yok. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Aa burada. Bakın arkadaşlarıyla kavga ediyor. Nastya arkadaşlarınla kavga etme, dur. Arkadaşlar bunlar kavga ediyor, görüyor musunuz? Bak bak. Aa barıştılar. Evet barıştılar arkadaşlar. Bakın barıştılar. Evet Nastya ve arkadaşı barıştı. Ve şimdi gidiyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Durun lan, gitmeyin bir yere. Durun, yakalayacağım sizi. Arkadaşlar kaçıp gittiler, gördünüz mü ya? Cık, kaçırdım onları ama barıştılar, gördünüz mü? İlk başta kavga etmişlerdi ve şimdi de barıştılar. Arkadaşlar etrafa bakacağım biraz. Tekrardan burada görebilirim belki Nastalya'yı. Nastya nereye gittin? Arkadaşlar Nastya çok hızlı, bir anda kayboluyor ya. Nastya yoksa burada oturuyor musun? Nastya burada mısın? Neredesin? Arkadaşlar oyun parkında hiçbir çocuk kalmadı, gördünüz mü? Bütün çocukların hepsi gitti oyun parkından. Nastya burada oturuyor musun? Arkadaşlar Nastya hiçbir yerde oturmuyor. Belki dedim ki Vlad ve Nicki'yi de bulabilirim ama Vlad... Ah! Bakın Nastya erkek arkadaşı. Aa sarılıyorlar arkadaşlar. Evet sarıldılar, gördünüz mü? Arkadaş oldular ar- arkadaşlar. Bakın Nastya arkadaşıyla sarıldı gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Bakın ilk başta kavga ettiler, sonra barıştılar. Nas Aa, arkadaşlar ileride bakın basketbol sahaları var. Vay be. İleride basketbol sahaları var arkadaşlar. Oo burada futbol sahası var. En sevdiğim. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz futbolcuyu hemen yorumlara yazın. Tabii ki benimki Cristiano Ronaldo. Evet arkadaşlar. Sü. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi futbol sahasındayız. Aa Nastya buraya gelmiş olabilir mi? Evet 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 buraya gelmiş olabilir arkadaşlar. Şu an oyun parkında yok ama kesin burada bir yerde arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Evet kesin burada bir yerde arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Nastya neredesin? Çık dışarı oynayalım. Nastya neredesin? Arkadaşlar Nastya ormanlık alana mı gitti? Kayboldu. Ne oldu buna ya? Sanırım Nastya kayboldu. Yok. Hiçbir yerde yok arkadaşlar çünkü. Nastya neredesin? Kayboldu herhalde ya. Arkadaşlar burada oyun oynamaya mı gelir? Baksanıza her yerde orman var burası. Çok terk edilmiş bir yere benziyor burası ya. Nastya yok. Gitmiş herhalde arkadaşlar.
Keşke Vlad Ben ikiyi de görseydik arkadaşlar ya. Vlad Ben ikiyi de oyun parkında beklerdim ama onlar gelmedi. Sadece Nastalya'yı gördük gördüğünüz gibi. Baksanıza hiçbir yerde yok. Bir tane insan bile yok arkadaşlar burada. Hiçbir yerde yok arkadaşlar Nastya. Nereye gitti acaba ya? Nastya neredesin? Evet arkadaşlar şimdi oyun parkına tekrardan geldim. Şu kaydıran yanına ineceğim. Belki kaydıran arkasına saklanmış olabilir Nastya. Ne diyorsunuz? Bence saklanmış olabilir arkadaşlar. Nastya burada mısın? Kaydıran arkasında mısın? Nastya buraya mı saklandın? Neredesin sen? Seni bulacağım. Çık dışarı. Arkadaşlar Nastya kesin buraya saklandı. Oraya saklandığını biliyorum Nastya. Çık dışarı. Ah bakın burada. Arkadaşlarıyla burada oyun oynuyormuş arkadaşlar ya. Bakın salıncakta sallanıyormuş arkadaşlarıyla. Gördünüz mü? Arkadaşlarıyla burada salıncakta sallanıyormuş Nastya. Oo arkadaşına. Ah ne yaptı? Kavga ettiler tekrardan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Nastya'yı drone'la da yakaladık ve gördüğünüz gibi benim bu yüz bin plaketim var ya arkadaşlar, YouTube'daki yüz bin plaketi, onu çalacakmış gece evime gelip. Gel bakalım Nastya, ben de güvenlik kameralarıyla, bak güvenlik kamerayla seni video çekeceğim ve seni yakalayacağım Nastya, hiç merak etme. Sakın bir sonraki videomu kaçırmayın arkadaşlar, çünkü Nastya'yı yakalayacağız, hem de bu gizli güvenlik kamerasıyla. Hadi kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay, yarınki videoda görüşürüz.